Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi ben kalem kutumu değiştirdim işte. Onun içindekileri göstereceğim işte, bu kadar. Bu benim eski kalem kutum. Bu gitsin. Onun yerine bu siyah gelsin. İlk olarak bir adet kurşun. Ondan sonra <clears throat> az önce paylaştığım bu silgi. Diye çünkü çok kötü, çok kötü de konuşamadım. Bunu da yeni aldım. Kapibaralı. Çok güzel. Bunu. Ondan sonra iki tane uç. Uç. İki tane şöyle kırmızı kalem. Ondan sonra iki tane şöyle tükenmez. Başlıklarda çok lazım oluyor. Ondan sonra şöyle görünmez kalemler. <clears throat> Ondan sonra makas. Ondan sonra da cetvel. Şöyle iki tane arkadaşlar. Böyle değil bu. Böyle açılıyor. <clears throat> Böyle. Ondan sonra bir tane marker. <laughs> Marker bu arada, marker. Şöyle. 136. <clears throat> Bu benim eski silgimdi ama bu gidebilir. Ondan sonra 3 tane şöyle kalem. Bunu daha dün aldım. Bu ama uç yiyor. Yani bir tane koydum. 5 dakika içerisinde hemen uç bitiyor. Ama olsun, yine de kalsın. Böyle. Ondan sonra lastik. Kalem tıraş. Pirit. Bu kadar. Bye. Arkadaşlar, size bir de yeni aldığım bir de şeyi göstereceğim. Bunu açıyorsun ama bunu ıslak mendille ayarlaman lazım. Mesela bir tanesini çektin, diğerini yine ayarlaman lazım. O yüzden ben kapağını açıyorum. Buradan ıslak mendilimi alıyorum. Bence çok güzel. Okullar tam <laughs> kapanacağı zaman alışveriş yaptım ama olsun, bence güzel. Çok tatlış. Sınıf arkadaşım, ay sınıf arkadaşımda da aynısı var. Böyle. Videomuzun sonuna geldik. Çünkü neden olmasın?